Bambaşka bir HD tecrübesine hazır olun. DSmart HD, gerçeğe yakın görüntü ve ses kalitesiyle birbirinden renkli tam 10 kanalla hayatı bambaşka bir pencereden sunuyor.
Milyonları peşinden sürükleyen dizileri, filmleri ve programlarıyla Türkiye'nin ilk HD ulusal kanalı Kanal D HD.
Şampiyonlar Ligi, TV'de ilk kez izlediğiniz filmleri ve keyifli dizileriyle Star HD.
4 yıl boyunca milli takımımızın Avrupa ve Dünya şampiyonalarındaki grup maçları, Dünya Basketbol Şampiyonası, dizileri ve belgeselleriyle HD TV Smart.
Dünyanın hiç bilinmeyen yerlerinde akla gelmeyecek hikayelere gerçek görüntü kalitesiyle tanıklık etme şansı veren Discovery HD Showcase.
Hayvanlar dünyasının tüm görkemini en ince detayına kadar sunan ailelerin favori kanalı Animal Planet bu kez HD kalitesiyle sadece D Smart'ta. Animal Planet HD.
Hollywood ve dünya sinemasının birbirinden seçkin gişe rekorları kıran filmleri
I too can command the wind, sir!
sinemalardan hemen sonra Sinema TV HD ve Sinema TV HD 2'de.
Sporun kalbi Eurosport, canlı karşılaşmaların, haberlerin ve programların tüm heyecanını Roland Garros ve Tour de France gibi dünyanın nefeslerini tutarak izlediği organizasyonları bu kez gerçek görüntü kalitesiyle sizlere sunuyor. Eurosport HD.
Gece keyfine özel kalitesiyle tüm dünyayı peşinden sürükleyen Penthouse kızları size bambaşka bir dünyanın kapılarını açıyor. Penthouse HD.
Ve Nip Tuck, 24, Dexter, Two Doors, Gossip Girl,
Why would you do that?
Because I love you.
Chuck,
Shock me. Very, very good.
Pacific gibi dünya çapında ödül rekortmeni dizileri, soluk kesen NBA karşılaşmaları ve görkemli belgeselleriyle tam bir HD TV keyfi.
You guys are great.
HDN.
Türkiye'de ilk kez birbirinden renkli 10 farklı HD kanalını aynı anda evlerinize getiren DSmart HD, şimdiye kadar hiç yaşamadığınız bambaşka bir dünya için sizleri bekliyor.